Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, bizleri yaratan, yaşatan, imanla birlikte karanlıklardan aydınlığa çıkartan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve bütün peygamberlerimize salat ve selam olsun. Onların âline ashaplarına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün iman edenlerin üzerine olsun. Efendimiz, sizin anlattıklarınızla birlikte tebliğ aldığımız günden bugüne Rabbim hem bizi hem de bütün dünyayı insanoğlunun aklının alamayacağı şekilde imtihan ediyor.
Yani sadece şurasına baksak, ya önceden de işte deprem olduydu zaten. İşte önceden de sel oluyordu zaten. İşte önceden de bazı işte hastalıklar oluyordu zaten gibi şeyler söyleyebiliyorlar. Ama bu kadar peşi peşine devam eden depremler, seller ve birçok dünyanın birçok yerinde aynı anda çıkan yangınlar ve hepsinden ötesi aynı anda bütün dünyanın aynı hastalıkla imtihan olması. Adem Aleyhisselam'dan günümüze acaba böyle bir şey yaşanmış mı? Bütün dünyanın aynı anda hasta olması. Hani bütün insanların, yeryüzündeki bütün insanların hemen hemen maskeyle dolaşması. Bunlar acaba bundan evvel yaşanmış mı? Hani birazcık bu tarafından bakılsa, geçen de söylemiştim. Böyle bir şey zaten yaşanmamıştır da Adem Aleyhisselam'dan günümüze. Hani on yıl önce deselerdi ki otobüse işte aşı yaptırmayanları almayacaklar. Gülerdik. Ya böyle şey olur mu? Ne diyorsunuz?
Yani nasıl bir zaman içerisinde yaşıyoruz? Ve toplu ölümler nasıl hızlı bir şekilde arttı. Ama hepsine rağmen uyuyan ve insanları da uyutmaya çalışan insanlar. Ve Allah'ın kudreti haşa kayboldu. Bizi ya aşı kurtaracak, ya ilaç kurtaracak, ya şu kurtaracak. Ecel birdir, değişmez ayeti kayboldu. Tabi biz bunu söyleyince ya tedbir yok mu? Peki tedbir ne? Tedbir ne? Nereye kadar? Ne olduğu belli olmayan aşı mı? Hiçbir garantisi olmayan, ne olduğu belli olmayan. Maalesef böyle bir karmaşa içerisinde insanlık uyutulmaya devam ediyor. Yani kıyamet alametlerinin içinden geçiyor ama uyku halinde. Maalesef. Evet.
Bütün bir insanlık aslında sizin de dediğiniz gibi on sene sonra şu olacak, şunlar yaşanacak dense hayal, hayal kuruyorsunuz. Bunlar böyle bir durum söz konusu değil. İşte çağ ilerledikçe çok daha olumlu şeyler olacak gibi bakan bir insanlık bugün hem Peygamber Efendimizin hadisleriyle bildirdiği, hem Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin bildirdiği imtihanlar sırayla gerçekleşiyor. Bunlar gerçekleşirken Rabbimiz sizinle bize tekrar İslam'ı getirdi.
O İslam'ın özüne döndürecek hadise bugün yaşanıyor apaçık.
İslam'ı
Evet.
elhamdülillah İslam'ın özüne dönebilmeyi nasip eyledi bize. Biz de bugün insanlara bunu anlattığımızda hani Rabbimiz ayetinde buyuruyor ya, hani akletmezler mi? Akılla bile baksalar insanlık tüm bu yaşananlara karşı zahiriyle birlikte hakikatini geçtik. Zahiriyle yaşananlara bakılsa ya evet burada bir şey var yani bir, bir, bir çözüm gelmesi lazım demesi gerekirken insanlık Bir grup böyle bir çağda mı, böyle bir zamanda mı olur? Diğer bir grup işte şu kadar yıl var. Diğer bir grup biz zaten peygamber soyundan geliyoruz. Gelse biliriz.
Bizden çıkar.
Bizden çıkması lazım. Bizden çıkar. Diğer bir grup bütün emanetler zaten bizde. İşte geçen bir mesajda okuyorum. E geldiği zaman zaten emanetler bizde. Bizden alması lazım. Başka kimden alacak bu emanetleri? Gibi.
Elçiler emanetleri Allah'tan alıyor. Elçiler bütün peygamberlerin manevi mirasçısıdır. Yani bugün kutsal emanetlerin Türkiye'nin müzesinde ya da İngiltere'nin müzesinde olmasının bir hükmü yoktur. Bütün elçilerin Adem Aleyhisselam'dan günümüze, bütün elçilerin mirasçısı bugün biziz. O gün Resulullah'tı.
Elhamdülillah.
Hani bugün bizim durduğumuz yerde Resulullah otursaydı, İngiltere'de diyelim Musa Aleyhisselam'ın kılıcı var. Misal. Yani İngiltere'den gidip o kılıcı almasına gerek yok. Onun gerçek varisi, mirasçısı odur. Ve elçiler bütün peygamberlerin mirasçısı. Onun için yani bu gibi işte zaman zaman kardeşler söylüyor. Adam bir kılıç gösteriyormuş. Bu işte Süleyman Aleyhisselam'ın kılıcı vesaire. Mehdi ise gelsin bizden alsın. Yani sorun dedim bir dahakine hangi atölyede yaptırmış diye. Hakikatiyle bütün elçiler kendisinden öncekilerin manevi mirasçısıdır. Bütün ilahi kitapların da aslının mirasçısıdır. Bütün kutsal emanetlerin de zahiriyle kılıcı olsun, kalkan olsun fark etmez, manevi mirasçısıdır. Zahiriyle şunun şurada, bunun burada olmasının bir hükmü yok. Evet.
Elhamdülillah. Tabii ki insanlık maddeden öteye geçemeyince sizin bu söylediklerinizi veya sizin bize aktarıp bize tebliğ edip bizim de insanlığa, insanlara anlattıklarımız onlar için biraz havada kalıyor. Ama inşallah Rabbim onların da Akli selim olarak gönüllerine bu İslam'ı, bu İslam'ın nurunu yerleştirir. Duamız o, yakınımızdan uzağımıza en büyük duamız bu. Rabbim inşallah görebilmeyi, hissedebilmeyi, iman edebilmeyi nasip eyler. Elhamdülillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, bizleri her an gören, gözeten, her anımıza şahit olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i ikrama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere, onların âline, ashabına salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'dan bugüne peyderpey insanlığı çeşitli imtihanlardan geçirmiş. İbrahim Aleyhisselam'ın karşısında bir Nemrut, Musa Aleyhisselam'ın karşısında Firavun, <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısında Ebu Cehil ve avanisi. Bugün de ahir zamanın ahirinde Deccal ve avanisi Muhammed Mehdi Aleyhisselam Allah'a davet ederken, insanlığı Allah'a çağırırken Nemrutlar, Firavunlar, Ebu Cehiller gibi ve ondan onlardan daha şiddetli bir şekilde Deccal ve avanisi insanlığı küfre, isyana çağırmakta. Ama Rabbimizin imtihanı hiçbir zaman değişmiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i celilesinde biz o imtihanı onların arasında çevirir, dururuz buyuruyor. Şiddeti değişiyor belki, vakti zamanı değişiyor. Ama imtihan Adem Aleyhisselam'dan bugüne insanlar arasında devam ediyor. Rabbim imtihanları çevirip duruyor. Sonuç itibariyle Nemrut, Hazreti İbrahim karşısına çıkıp Daveti reddetti. Öyle bir büyüklük tasladı ki ben hepinizin sahibiyim. Sen kimsin de beni kendi inandığın Allah'a davet ediyorsun deyip aşağıladı. Zulmetmeye kalktı. Ama o her şeyin sahibi olduğunu iddia eden Nemrut'u bir sinekle helak etti Rabbim. Oysa ki Nemrut sineğin sahibi de benim diyordu.
Hani ben de yaratırım, yaratırım ve öldürürüm diyor. Ayet Rabbim öyle buyuruyor. Ben de yaratırım, ben de öldürürüm dedi. Evet.
Rabbimiz de o sinekle, bir sinekle onu helak etti. Ne kadar aciz olduğunu aslında bugün ayetlerle Rabbim insanın önüne koyuyor. Ve diyor, Rabbimiz yine buyuruyor ayet-i cellede. Onlar diyor toplansalar bir sineğin karadını diyor bir araya getiremezler, yaratamazlar buyuruyor. Ve diyor biz bir sineği misal göstermekten geri durmayız buyuruyor. Meydan okuyor. Şimdi Musa Aleyhisselam'ın zamanındaki Firavun'a baktığımızda ya da Firavunlara baktığımızda e, Firavun da şunu diyordu. Ben hepinizin sahibiyim. Bu okyanusların, Kızıldeniz'in ne varsa hepsinin sahibi benim diyordu. Öyle iddia ediyordu. Ve yine ben de öldürürüm, ben de diriltirim diyordu. Öyle bir an geldi ki sahibi olduğunu iddia ettiği Kızıldeniz'de Rabbim onu boğdu avanesiyle beraber. Şimdi bu zamana geliyoruz. Yine aynı imtihan. Deccal ve avanesi şunu diyor. Teknolojinin sahibi biziz.
Tabi bugün istidraç çok büyük. Yani o gün gökte uçan bir demir yığını yok. O gün bir bilgisayar, televizyon, bir internet, hiçbir şey yok. Yani ona rağmen işte kuvvet benim, kudret benim, dilediğimi yaşatırım, müsaade ederim, dilediğimi öldürürüm, elimde. Bu ufukla konuşuyor. Bugün çok daha başka. Hani yapay organlar, şunlar bunlar, acayip şeyler. Yani onun için Deccal'in fitnesi Resulullah'ın da haber verdiği en büyük fitne. Yani hepsinin üzerinde büyük bir fitne her yönüyle. Evet.
Kesinlikle buna hep beraber şahit oluyoruz bütün inananlar olarak bu zamanda. Yani bir yaratılan bir şeyin D N A'sına kadar ulaşabilmek ve ona müdahale edebilmek Rabbimizin katında hiçbir ilim değil, sıfır. Ama bugün insanlık nezdinde çok büyük bir ilim. Adem Aleyhisselam'dan
Hani şudur, Rabbimiz ayet-i cellesinde dünyayı isteyene dünyayı veririm, ahireti isteyene ahireti veririm buyuruyor. Ebu Bekir'e ahiret ilmi, Allah'ı bilme ufku. Ama Ebu Cehil'e dünya ilmi. Firavun'a dünya ilmi. Piramitler büyük ilimdir o dönemde. Piramitlerin yapılması. İşte bunlar da dünyayı isteyene dünyayı veririm ayetiyle beraber dünyayı istedikleri için Rabbim onlara dünya ilmini veriyor.
Bu. Onunla da imtihan ediyor. İlmi veren kim? Yine Rabbim. Şeytanın da yardımıyla. Şeytan kim? O da Allah'ın kulu. Ama Rabbimiz imtihan sırrına binaen şeytanın da yardımıyla, çünkü şeytanlar Firavunların yardımcısı. Melekler Musa'ların yardımcısı. Ama ilmi yine kim veriyor? Dünya isteyene dünyayı veririm ayetin sırrıyla Rabbim veriyor. Onlar da imtihan ediyor.
Rabbimiz ayet-i cellesinde Ayet-el Kürsü'de hepimiz hatırlarız. Biz dilemedikçe, nasip etmedikçe onlar ilimden hiçbir şey kavrayamazlar buyuruyor. Sonuçta bu ilime varmışsalar da Rabbimizin müsaadesiyle, Rabbimizin dilemesiyle, Rabbimiz dilemedikçe hiç kimse,
Yani kıyametten evvel Rabbimin ilminin, dünya ilminin de en son sınırına kadar yaşanmasını takdir ettiği için bunlar eliyle yaşatıyor, imtihan ediyor. Yani artık kıyamet kopacak ama ilim de en sona varacak. Yani dünya ölçeğinde olabileceğin en sonu neresiyse orası zirvesi. Yaşanacak ve kıyamet kopacak. <clears throat> Evet.
Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde
Her şey hak ile. Evet.
buyuruyor ya, hani işte dünya zinetini tamamlayacak buyuruyor ahir zamanda.
Aynen. Aynen.
Bugün ilim olarak da e, hani baktığımızda insanlığın geldiği noktada teknoloji şu bu gerçekten zinetini tamamlar durumda. Hani öyle bir zamana geldik ki arabanın arabanın kaç türlü modeli var, kaç türlü rengi, şekli var. Yiyeceğim peynir diye bir peyniri ele alsak, peynirin binlerce çeşidi, yemeğin binlerce çeşidi. Yani kıyafet öyle. İşte nereye baksak, yani ziynetini tamamlama noktasında işte teknolojiydi, şuydu, buydu. Neremize baksak gerçekten hani dünyanın ziynetini tamamlama noktası.
Hani insan diyor ya daha ne yapacaklar? Oraya kadar geldi yani. Evet.
Sonuç itibariyle işte bu Deccal ve Avanisi de bugün teknolojinin sahibi olduklarını, bu bizim elimizde, istediğimiz gibi kullanırız diyorlar. Ve dediğiniz gibi, az önce anlattığınız gibi de ki bunların artık hani Nemrut'un ya da Firavun'un bir kamera kaydı yok ama zamanın şeyiyle beraber, teknolojinin ilerlemişliğiyle beraber bu adamların ses kayıtları ve görüntüleri de var. Buna herkes ulaşabiliyor. Yani insanlığın geldiği bu noktada, yani onlar hani nasıl demişse Nemrut ve Firavun öldürürüz, diriltiriz diye. Bunu onlar kendi ağızlarından söylüyor. Deccal ve Avanisi şunu diyor. İşte haşa İşte Tanrı diyor işini eksik yapmış diyor. Bu, bu söz kendine ait vatandaşın birinin. Biz diyor onun eksiklerini tamamlıyoruz diyor. Bir yere çıkıyor diyor ki bizim paraya ihtiyacımız yok. Dünyanın işlerini biz yapacağız diyor. Allah'ın Tanrı'nın diyor yeryüzündeki işlerini biz yapacağız. Ama elhamdülillah ki biz onların inandığı Tanrı'ya inanmıyoruz. Biz Allah'a inanıyoruz. Elhamdülillah. Bizim inandığımız Allah Celle Celaluhu eksiksiz, noksansız ve her şeyin sahibi. Elhamdülillah.
Onların bir şeye inandıkları yok. Sadece zanları var. Evet.
İşte bir şeye inanmadıkları için bir şeye inandıklarını zannettikleri neyse zaten eksik. Eksik olan zaten her zaman beşerdir. Sonuç itibariyle geldiğimiz bu noktada Rabbimiz nasıl Firavun'u ve Nemrut'u iddia ettikleri şeyde helak etmişse sonuçta Rabbimiz vaadini tamamlayacak. Buna hepimizin imanı var elhamdülillah. Bunların iddia ettikleri teknoloji neyse Rabbim de onları onun, onun içerisinde helak edecek. Ama elhamdülillah sonuç itibariyle Rabbimiz bana imanı nasip etti, şükürler olsun. Böyle bir fitne içerisinde Mehdi Aleyhisselam'ın anlattığıyla beraber de yani bir imana ermeden, bir insanın Rabbini tanımadan bu fitneden emin olması mümkün değil. Bu fitneyi görebilmesi mümkün değil. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki Rabbim bugün iman edenlerden olabilmeyi nasip eyledi. Fitneleri görebilmeyi nasip eyledi. Bu adamlar bu kadar ileri sözleri söylerken bazıları çıkıp Müslüman olduğunu zanneden bazı insanlar şunu diyebiliyor. Sakallı, sarıklı, cübbeli bir adam şunu diyebiliyor. Ya o adamın hakkında niye kötü konuşuyorsunuz? İnsanlar ne kadar faydası oldu, bilgisayarı buldu, interneti buldu diyebilecek kadar körleşmiş bir maalesef İslam toplumu, kendini Müslüman olduğunu zanneden bir toplum. Bu insanlığa ne zaman bir faydası olmuş bunlara? Kendi çıkarlarından başka. İnsanlığa faydalı oluyoruz görüntüsü altın, adı altında bütün hastalıklar dünyaya yayılmış durumda. Rabbim sebep ölçüsünde imtihan ediyor insanlığı. Velhasıl Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim imanı nasip etmese, Allah elçisini göndermemiş olsa biz de sakalımızla, camideki halimizle aynı yerde duracak. Allahu alem, Rabbim bilir. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
İstisnalar var ama maalesef çoğunluk oraya kapılmış. Evet.
Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim tarafımızı Belli etti. Rabbim nasip etti. Biz kendi aklımızda tarafımızı belli edecek bir halimiz de yoktu. Elhamdülillah durduğumuz yeri Rabbim belli etti. Rabbimizin tarafında durabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Yine Mehdi Aleyhisselam'ın söyledikleriyle beraber önce nefsimize inşallah Rabbim söz geçirebilmeyi, sonra da bütün insanlığı Allah'a davet edenlerden, davetçilerden olabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Rabbim eksiklerimizi, kusurlarımızı affeylesin. Elhamdülillah.
İman et Rabbinin manevi ayına. Deccal'den habersiz ilim beyleri. Bakın Deccal'in yaptığı büyük yayına. Fitne yayıyor sokaklara. Bir bir evlere. Zehir döküyor çorbana, helal çayına. Kuzu postunu giymiş kurt sürüleri. Bas istiyor çağdaşlık denen gizli mayına. Kafirin zulmünden bunalan gönül. Sabret. Yaşadığın her güne, geçen ayına. Rabbimizin Mehdi aleyhisselam imtihanından iman düşsün senin bugün payına. Alimi, cahili, ağası beyi, iman et. İman et, güvenme çok olan kıymetsiz sayına. Kur'an'dan sünnetten uzak halleri Rabbim düzeltip koysun rayına. Ey iman edenler, iman edin. Kavuşun Allah'ın elçisine, manevi ayına.